Herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. 15. hafta Spor Toto tahminlerini sizlerle paylaşacağım. Artık milli maçlara son verdik ve kurtulduk da diyebilirim açıkçası. Şimdi önümüze liglerle devam edeceğiz arkadaşlar. Zaten liglerdeki başarılarımız her zaman daha yüksek ve hep birlikte güzel bir şekilde kazanacağımızı düşünüyorum. Hafta sonu için videomuz olacaktır. Hafta sonu geniş bir fikstür var. İnşallah hep birlikte güzel bir şekilde kazançlı bir hafta sonu geçiririz. Şimdilik Spor Toto videosu attım. Diğer videomu hemen zaten yarın atacağım arkadaşlar. Cuma günü paylaşacağım. Hafta sonu maçları için videomu. Hızlıca maçlarımıza geçelim. Şimdi Spor Toto'yu arkadaşlar, benim taktiğimi bilmeyen arkadaşlarımız genelde böyle benim önceki Spor Toto videolarımı izlerlerse taktiğim nedir anlayacaklardır. Ben sürekli yine burada anlatırsam en az bir 7 dakika konuşmuş olacağım. O yüzden böyle ara ara söylerim ama ben düz mantıkçı değilim arkadaşlar. Bu oyunu da kim oynuyorsa düz mantık oynamasın. Çünkü mantıken bile düz mantıkçı insanları ben anlamış değilim. Adam gelmiş burada Spor Toto'nun mantığını bilmiyor. Düz mantık oynuyor. Ya gidip ben zaten hepsine sürpriz atın demiyorum. 15 maçın 15'ine de sürpriz atın demiyorum. Benim bir taktiğim var. O taktiği uygulayarak oynayan arkadaşlar bundan para alır. Onun dışındakiler bence alamaz. Çünkü arkadaşım Spor Toto, bakın Spor Toto herkes bildiği zaman para vermiyor. Zaten bu düşüncedeysen kardeşim sen bundan para kazanırsın. Yani herkesin bildiği maçlarda hangileri zaten fikstürde yüzdeleme olarak veriyor. %70 oranda şu maça 1 vurulmuş. %80'den şuna 1 vurulmuş vesaire vesaire. Ya sen bunları zaten hem favorisini hem sürprizini aldığın zaman orada bir patlama olduğu zaman zaten bu Spor Toto sana para verir. Onun dışında her şey düz mantık. Mesela 15 maçın 12'si, 11'i, 13'ü düz mantık. Hep favori takımlar gelirse sen para mara alamazsın kardeşim. 13 bilsen bile verir sana çay parası. Çay içmek isteyen arkadaşlar da bilmiyorum yani Spor Toto niye oynar ki? Ben Spor Toto'yu yüklü almak için oynuyorum kardeşim. Mantık bu. Bazı arkadaşlarımıza bakıyorum, büyük kanalların videoları 25-30 bin izleniyor. Yani tabii ki de orada en az emin olun ki 5 bini 10 bini o kuponu oynuyordur ya da o kupona benzer bir şekilde bir kupon yapıyordur. Ya kardeşim akıl var, mantık var. O kupon gelse bile 5000 kişi o zaman bilse 14'ü 15'i zaten para vermez kardeşim. <laughs> Yani para vermez bu kadar, yani düşüncesiz arkadaşlarımız var. Lütfen bunu bir düşünün, bir kafa çalıştırın, ona göre oynayın. Çünkü Spor Toto iddia değil. Bunu da söyleyeyim. Hızlıca Hatay Antalya Spor mücadelesiyle başlayalım. Ben açıkçası arkadaşlar 15. haftada böyle sürprizler çok çıkacağını düşünüyorum. Çünkü milli maçlardan sonraki haftalar genelde böyle Spor Toto'nun ya devretmesine ya az kişi bilmesine sebep olan bir haftadır diyebilirim. Ama her zaman böyle olacak diye bir şey yok. Ama genelde baktığım zaman böyledir.
Bizim de işimize yarar. Çünkü ne kadar az kişi bilirse, ne kadar çok sürpriz çıkarsa bizim de işimize yarar kardeşim. Yani burada baktığımız zaman her şey düz mantık, favori takımlar yaz geç geldiği zaman para alamıyorsun. Diyorum ya, her şey düz mantık gelsin. Sen de o düz mantık geldiği haftada 2 bil bak, 2 bil. 15 maçta 2 bil, tamam mı? <laughs> Bak her şey düz mantık geldiği haftada zaten o 13-14 bilen arkadaşlarımız, 12, 13, 14 bilen arkadaşlarımız çay parası alacak. Yani o yüzden senin 2 bilmenle 13 bilmesi arasında hiçbir fark olmayacak arkadaşlar. Yani oynuyorsan bunu bence bu mantıkta oynayın. Mantığınız bu olsun. Her videodaki her kuponu bence oynamayın. Kendi hissiyatınıza göre oynayın ama bir taktiğiniz olsun. Benim taktiğim şu. Bak ben de burada taktik söylüyorum sizlere. Yani bu taktikte eğer ki oynarsanız, eğer ki aklınıza da yattıysa bu taktik oynayın. Ha, kendi yoğurt yiyişiniz farklı olur. Yine bozmayın. Aynı ritimde devam edin. Ama düz mantık işini bırakın arkadaşlar. Ha 15 maçın 15'ine de sürpriz at demiyorum ben. Benim taktiğim neydi kardeşim? Ben herkesin oynamış olduğu maçları genelde patlatıyorum. Yani taktiğim bu. Bunu da söyleyeyim. Evet, Hatay Antalya Spor, yani arkadaşlar baktığımız zaman bu mücadeleye Hatay gerçekten iyi bir ivme yakaladı. Ama bu milli maçlar arası Hatay'a nasıl yarayacağını artık izleyip göreceğiz. Çünkü bayağıdır milli maçlar olduğu için 2 haftadan beri Hatay Spor itman yapıyor veya işte bilmiyorum milli oyuncuları var mı göndermiş oldukları da. Yani o temposu bozulmuş da olabilir. Çünkü bu milli maçlardan sonraki haftalar arkadaşlar bazı takımlara yaramaz. Adam bir grafik çizmiştir. Tamam mı? Müthiş çıkıştadır. O milli maçlar haftasına bir gelir. Ondan sonra bir başlar yenilgiyle. Ondan sonra alır başını götürür o yenilgi beraberlik serisi yani. Kimi takımda çok kötü gider. Adam hep sürekli kaybeder. Milli maçlardan sonraki haftada direkt bir başlangıç yapar, galibiyet başlangıcı. Ondan sonra alır başını getirir yani o şekilde galibiyet serisi olarak. O yüzden hani bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de aslında bir yandan iyi Spor Toto açısından. Ben şimdi burada arkadaşlar Hatay Antalya Spor mücadelesini ben Hatay'ın kendi evinde gerçekten hani önceki haftalarda baktığımız zaman inanılmaz performansı var. Antalya Spor'da çıkışta bir takım, yani son maçlara baktığımız zaman son 2 haftadan beri çıkışta olan bir takım. Ben burada arkadaşlar maç 0 kokuyor. Bakın maç 0 kokuyor. Maç 0 bitme ihtimali bence bu mücadeleye yakışır. Ama bu mücadeleye ben 1-0 yine alacağım. Çünkü Hatay Spor dediğim gibi kendi evinde oynanılan futbolu önceki haftalarda bize zaten izlettirdi. Bunu da herkes gördü yani Hatay Spor'un başarılı bir futbol oyununun olduğunu. Ben burada maçı aslında 0 tutuyorum ama 1-0'ını da alacağım. Bunu da söyleyeyim. Tekten 0 bile atabilirsiniz. Ben 1-0 çifte şans olarak giriyorum. Bütçesi olmayan 0 olarak da değerlendirebilir. Başakşehir ama dediğim gibi Hatay'a 1-0 olarak ben giriyorum. Yani 0 büyük çoğunlukta tutuyorum. Onu da altını çizerek söyleyeyim.
Başakşehir Sivasspor mücadelesi yine Başakşehir Emre Belözoğlu geldikten sonra çıkışa geçti. Artık bu Emre Belözoğlu'nun bir marifeti mi diye soracak olursanız ben açıkçası olaya öyle bakmıyorum arkadaşlar. Bir takım kötü gidiyorsa gerçekten bir teknik direktör değişikliğinden sonra o takım zaten bir şekilde toparlanıyor arkadaşlar. Her zaman böyledir. Yani bir takım sürekli düşünsenize, yani sezon bitene kadar kötü gidecek. Çok nadirdir böyle. Hele ki yani böyle Başakşehir gibi her zaman ligde üst sıralara oynayan takım için bu kadro olarak baktığımız zaman bile yani söylediğim cümle anormal kaçar. O yüzden yani Başakşehir bir yerde zaten toparlanacaktı bence arkadaşlar. Başına ben de gelmiş olsaydım bence Başakşehir'in, ben de böyle bir 2-3 maç 4 maç yenilmemezlik serisi yapardım yani o kadar kötü gidişatın ardından. Olaya da bence buradan bakmak lazım diye düşünüyorum. Ama Emre Hoca'yı da beğeniyorum. Onu da söyleyeyim ama bence daha çok tecrübe kazanması için hem de Başakşehir yardımcı olacaktır Emre Hoca'ya. Yani ben burada arkadaşlar hızlı bir şekilde vereceğim. Ben burada 0-2 çifte şansına gireceğim arkadaşlar. Sivasspor yenilmez. Bakın bu mücadelede ben Sivasspor'un puan kaybedeceğini düşünmüyorum. 0-2 çifte şans. Aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Giresun Malatya Spor maçına baktığımız zaman arkadaşlar Giresun Malatya maçı çok anormal bir maç olacak. Gerçekten fikstürün en zor maçlarından biri de olabilir. Yine bunu bence kuponlarınızda çifte şans olarak koyun. Ben bu mücadeleyi arkadaşlar yine bu mücadeleyi 0-2 çifte şans olarak değerlendiriyorum. Malatya Spor yenileceğini düşünmüyorum. Maçın da 0 bitme ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum açıkçası. Alanya Spor Beşiktaş mücadelesi, tabi Alanya bayağı kötü giderken bakın nerede takılmadı gitti, nerede takıldı. Rize'de takıldı. Yani o yüzden arkadaşlar bakın Spor Toto'nun güzel tarafı bu. Yani o Rize mücadelesinde Rize'ye vuran ben olduğunu bilmiyorum yani düşünmüyorum. Ama ben 1-2 çifte şans attım ve en sonki videomda zaten göreceksinizdir. Yani o yüzden bazen diyorum ya, bazı takımlar çok anormaldir. Hiç böyle beklemediğin takıma yenilir. Ben burada arkadaşlar daha Beşiktaş'ın hata yapacağını düşünmüyorum. Maç sonu 2 olarak giriyorum. 0 bile düşünmüyorum bu mücadeleyi. Alanya Spor'da bence bir düşüşlük olacaktır. İvmeyi bir anda tavana çıkardı arkadaşlar. Sonra yavaş yavaş aşağı doğru düşeceğini düşünüyorum. Bu performansı aslında takımın güzel ama Beşiktaş'ın artık bu dakikadan itibaren lige tutunması için mutlak galip gelmesi gerekiyor. Hele ki böyle bir haftada, yani Fenerbahçe Galatasaray mücadelesinin olduğu bir haftada zaten Beşiktaş buradan bence 3 puanı alacaktır. Maç sonu 2 olarak değerlendiriyorum. Kasımpaşa Fatih Karagümrük mücadelesi arkadaşlar, bu mücadeleyi Gerçekten Karagümrük'ün oynayacak olduğu futbol <laughs> belirleyecektir. Çünkü Karagümrük bazen çok anormal bir şekilde futbol oynuyor. Bir bakıyorsun adamların içine Real Madrid kaçmış. Bir bakıyorsun içinde adamların Yimpaş Yozgatspor var. Yani o yüzden burada Karagümrük'ün oynayacağı futbol bence belirleyecektir. Ama ben Kasımpaşa'yı yine bir tık önde buluyorum. Yani arkadaşlar burada ben Kasımpaşa'dan puan kaybı olacağını düşünmüyorum. Maçı 0 tutuyorum. Onun dışında 1-0 çiftesine giriyorum arkadaşlar. Kasımpaşa'nın bu mücadelenin ben Kasımpaşa bir de kendi evinde zaten teknik direktör değişikliği de yaptı. Galip de geldi hani son zamanlarda. Bence milli maçlar Kasımpaşa'ya yaramış olacağını düşünüyorum. Onlar için de bir avantaj oldu çünkü hoca takımla daha çok zaman geçirdi. 1-0 çifte şans arkadaşlar. Kasımpaşa bence yenilmez. Altay Adana Demirspor mücadelesi. Altay arkadaşlar 3 hafta ki önceki Spor Toto videomda da söyledim. Düşüşe geçeceğini söyledim ve gerçekten 3 haftadan beri düşüşte zaten. Adana Demir arkadaşlar bakın deplasmanda bile birçok pozisyona giriyor. Bilmiyorum milli maçlar yaradı mı yaramadı mı ama ben Adana Demir mücadelesinin maç sonu sıfırını çok ideal görüyorum arkadaşlar. Bu mücadeleyi direkt sıfır olarak sizlere öneriyorum ama şöyle de bir durum var. Yani bir tık da sanki Adana Demir yani galip gelebilirmiş gibi de duruyor. 0-2'ye de bilmiyorum girebilirsiniz ama yani maçın büyük olasılığı bence 0 arkadaşlar. Ben direkt tekten 0 alırım yani bu mücadeleyi. Belki böyle yüksek mislili kuponlarımda 0-2'yi de alabilirim, onu da söyleyeyim. Konya Çaykur Rize mücadelesi, yani Konya deplasmanı gerçekten zor bir deplasman. Çaykur Rize'de Alanyaspor'u yendi. Yani baktığımız zaman Rize mesela Trabzonspor'a da iyi bir futbol oynamışlardı. Ligdeki ilk galibiyetini aldıktan sonra bence yani gayet iyiydiler yani Trabzonspor mücadelesinde. Konya'da kendi evinde korkutucu bir ekip arkadaşlar. Gerçekten hani bu ritimde bu %70 oranda bir vurulmuş bu mücadeleyi de bu mücadeleyi bence bir patlatsak mı diye düşündüm açıkçası. Ama ben yine Konya'nın birini alıp yanına da sıfırını da alacağım. Direkt bir yazıp geçmeyeceğim arkadaşlar. Ben Konya'nın birini alacağım. Yanına da sıfırını çifte şansını alacağım. Yani bütçesi olmayanlar bir ya da bütçesi olmayan aslında sıfır atsın bu mücadeleye. Bir atmanın bir mantığı yok. Zaten bütçen yok. Bir attığın zaman herkes bir vurmuş zaten bu mücadeleye. Zaten küçük miktarla oynadığın için sen sürpriz bulman lazım. O yüzden sen sıfır at arkadaşım, bütçesi olmayan arkadaşlarımız. Ben bütçesi olanlar 1-0 alsın diye öneriyorum. Evet, geldik derbi mücadelesine. Galatasaray Fenerbahçe. Artık ben Fenerbahçe'nin teknik direktör ipinin burada artık ya kopar mı, tamir mi eder, bir daha birbirine mi bağlar, ne yapar ne eder bilmiyorum da Fenerbahçe için bence çok kritik ve önemli bir mücadele. Yani hem teknik direktörlük koltuğunda oturan kişi açısından hem de taraftarlar olsun, camia olsun, herkes yani. Çünkü Fenerbahçe çok kötü gidiyor. Ligde yanılmıyorsam arkadaşlar kaç maçtan beri kazanamıyor yani.
Yani Galatasaray arkadaşlar gerçekten müthiş işler yapıyor Avrupa'da, hele ki bizi gerçekten çok güzel bir şekilde temsil ediyorlar. Ligde de zaman zaman inişli çıkışlı grafikleri olsa da yine de Galatasaray'da bir oyun anlamı da var. Fenerbahçe'de arkadaşlar çok iyi başladılar gerçekten. Bir takıldılar gerçekten yuvarlandı gittiler ama yani bu mücadele çok zor bir mücadele. Bütçesi olanlar tabii ki de kapatabilir. Ama ben burada arkadaşlar Fenerbahçe'nin yenileceğini düşünmüyorum. Ben burada direkt maç sonu 2 diyorum arkadaşlar. Bakın büyük bir sürpriz atacağım buna. Maçın büyük olasılığı bence 0. Bakın olasılığı bu maça baktığımız zaman büyük olasılıkla 0 bitme ihtimali çok yüksek. Bir gelir mi? Tabii ki de gelir. Derbilerin kazananı olmaz arkadaşlar. Biz burada yorumluyoruz ama ben burada ne kadar çok herkesten uzak bir şekilde yorum yapmak istiyorum. Ben burada dediğim gibi mantığımı farklı kullanacağım. Maç sonu 2'yi sizlere öneriyorum. Onun dışında 0-2 çifte şansı da bütçesi olan arkadaşlarımız değerlendirebilir veya bütçesi olan arkadaşlarımız maçı kapatabilir de. Hızlı hızlı bir şekilde diğer mücadelemize geçelim. Kayseri Göztepe mücadelesi. Arkadaşlar bu mücadeleyi ben açıkça konuşmak gerekirse Göztepe'nin son zamandaki çıkışı beni korkuttu diyebilirim yani, çünkü bu mücadele için korkuttu. Yani Kayserispor açısından bakacak olursak burada yani nasıl herkes bir girmiş bu mücadeleye onu da anlamış değilim. Ben burada arkadaşlar direkt sıfırı sizlere öneriyorum. Kayseri Göztepe maç sonu 0. Ben burada Göztepe'nin hatta puanlar bile alacağını da düşünüyorum açıkçası. Maç sonu 2 gelme ihtimali bile var bu mücadelenin ama ben maç sonu 0 olarak değerlendiriyorum. Trabzonspor Gaziantep mücadelesi maç sonu 1, 170 bine %74'ten 1 vurulmuş. Yani baktığımız zaman patlattık mı? Ama patlar mı? Zor. Şimdi gidip Beşiktaş'ı yenip de Gaziantep'e yenildiler mi? Hele ki böyle bir Galatasaray Fenerbahçe derbisi varken Trabzonspor adına gerçekten komik olurdu. Ben burada direkt 1 atacağım. Ha, patlar mı? Patlar. Ama 0 gelir. Patlarsa 2 gelmez bu maç. 0 gelir de maç sonu bir Trabzonspor fanteziye burada kaçmayacağım. Leicester City Chelsea mücadelesi maç sonu 2 direkt arkadaşlar. Liverpool Arsenal mücadelesi maç sonu direkt 1 arkadaşlar. Lazio Juventus, ben şu Süper Lig'den çok patlayacağını düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Bu yabancı takımlar bence o kadar patlayacağını, düz mantık geleceğini hatta düşünüyorum. Liverpool'u maç sonu 1 olarak değerlendiriyorum. Lazio Juventus gerçekten zor bir maç arkadaşlar. 1-0 çifte şans. Lazio'nun yenileceğini düşünmüyorum. Kendi evinde Lazio iyi bir ekip arkadaşlar. Inter Napoli gerçekten güzel bir mücadele de. Yine 1-0 çifte şans arkadaşlar. Lazio Juventus'a 1-0, Inter Napoli'ye 1-0. Bunun başka oynanılabileceği aslında Inter Napoli mücadelesinde de şöyle bir şey var. Napoli'nin biliyorsunuz yenilmezlik serisi de var arkadaşlar. Ben burada artık Inter'in sonlandıracağını düşünüyorum. Hatta ben 1 bile gelebileceğini düşünüyorum bu mücadelenin. 1-0 olarak değerlendirdim. Son mücadelemizde benim takımım, her zaman videolarımda beni izleyen arkadaşlar bileceklerdir. Lyon Marsilya mücadelesi. Maçı büyük olasılıkla 0 tutuyorum arkadaşlar. Ama ben yine Lyon'un yenileceğini düşünmediğimden dolayı 1-0 olarak yine bu mücadeleyi de değerlendireceğim. Ama maçın dediğim gibi büyük olasılıkla, yani büyük tercih olarak böyle hani tekten bütçesi olmayan arkadaşlarımız maç sonu 0 atsın. Mesela Inter'e de tekten bütçesi olmayan arkadaşlarımız maç sonu 1 atsın. Lazio Juventus mücadelesine de yine bütçesi olmayan arkadaşlarımız 0 atsın. Liverpool'u direkt düz 1 yazsın. Zaten biz de öyle değerlendirdik. Chelsea'yi de zaten düz 2 olarak değerlendirdik. Tahmin ve analizlerimiz bu şekilde olacaktır arkadaşlar. Aklınıza yatıyorsa sizler de değerlendirebilirsiniz. Şansımız bol olsun. Umarım yüklü ikramiyeyi kazanan bu videodan çıkar. Umarım hep birlikte kazanırız diyemeyeceğim. Çünkü hep birlikte <laughs> kazandık mı arkadaşlar, para alamıyoruz. O yüzden biraz da kendi hissiyatınıza göre değerlendirmenizi istiyorum. Hangi videoyu izlerseniz izleyin arkadaşlar. Öyle adamın verdiği kuponu oynasan diyorum ya, binlerce kişi izliyor. Kardeşim herkes kazanır o zaman. Ve herkes kazandığı zaman da para vermiyor. Spor Toto'nun mantığını bilelim, ona göre oynayalım. Tekrardan herkese bol şans.